Herkese merhaba. Yine efsane videoya daha hoş geldiniz. Bugün konumuz prim yaparak Instagram hesap büyütüyoruz. Bir haftada takipçim kadar mama adında bir hesap açtım. Gördüğünüz gibi sıfır takipçi, sıfır gönderi ve sıfır takip edilen var. Hayvanseverlerin sevgisini sömürerek bakalım bir haftada kaç takipçiye ulaşacağız. Bu bir deney videosudur. Kanala abone olmayı unutmayın. Tam bir haftada bakalım kaç takipçiye ulaşacağız. Birinci günden hepinize merhaba. Instagram'a attığımız video yüz yetmiş beş izlendi fakat takipçi gelmemiş. Sağlık olsun diyelim, bakalım yarın ne olacak. Ben bu arada durmadım. Aynı kanalı YouTube'da da açtım arkadaşlar. Attığımız video YouTube'da iki bin izlenmiş. Gayet güzel. Toplamda kanal dört aboneye ulaşmış. Bakalım YouTube'da yarın kaç olacağız? Instagram'da kaç olacağız? Kanala abone olmayı unutmayın. Ertesi gün görüşürüz. İkinci günden hepinize merhaba. Ve video tamı tamına bize iki takipçi getirdi. Bakalım YouTube'da durum nedir? yedi aboneye ulaşmış arkadaşlar. Son attığımız video bin yedi yüz kırk yedi izlenme almış. on dört beğeni almış bu arada. Bakalım üçüncü günde durumlar ne olacak? Instagram'da iki takipçi, YouTube'da yedi takipçiye ulaşmışız. Güzel bir sömürü. Güzel bir sömürü. Buradan hayvanseverlerin sevgisini sömüreceğiz arkadaşlar. Tabi sonra bu kanalı sileceğim. Deney videosudur. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Ertesi gün görüşürüz. Üçüncü günden hepinize merhaba. Son attığımız video bin iki yüz üç izlenmiş ve otuz sekiz beğeni almış. Çok iyi bir istatistik. Bugün takipçimiz tam anlamıyla on iki olmuş arkadaşlar. YouTube'da son durum yirmi dokuz abone. Son attığımız video bin altı yüz izlenmiş. Şöyle bir durum var. iki binlerdeydi. beş bin altı yüze çıkmış. Toplamda yirmi dokuz aboneye ulaşmışız. Ertesi gün görüşürüz. Dördüncü günden hepinize merhaba. Instagram'da yirmi yedi takipçi olduk ve son attığımız video dört yüz seksen bir izlenmiş. on sekiz beğeni, dört yorum. Peki YouTube'da durum nedir? Hemen YouTube'a bakalım. Evet, YouTube'da bugün attığımız video bin altı yüz on yedi izlenmiş. YouTube sanki biraz daha hızlı akıyormuş gibi. Abonemiz ne YouTube'da? otuz dokuz abone olmuşuz arkadaşlar. Takipçim kadar mama vererek hayvanseverlerin sevgisini sömürüyoruz. Yarın görüşürüz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beşinci günden herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bugün son videomuzu attık. Fakat bu attığımız video on beş izlenmiş. Takipçimiz otuz bire çıkmış. Gayet güzel. Yarın Kurban Bayramı. Buradan herkesin Kurban Bayramı kutlu olsun. Bakalım YouTube'da durum nedir? YouTube'da durum gayet güzel. Toplam abonemiz YouTube'da kırk yediye ulaşmış. Bugün beşinci gün, tam iki gün kaldı. Instagram'da otuz bir takipçi, YouTube'da kırk sekiz aboneye ulaştık. Altıncı günden hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün attığımız video on yedi izlenmiş. Instagram'da baya kötü durumdayız. Bugün attığımız video altı yüz seksen dokuz izlenmiş. Fakat şöyle geriye dönüp baktığımızda ilk attığımız değil ikinci attığımız video yedi bin izlenmelere ulaşmış. Abone sayımız toplamda yüz beş olmuş. Ertesi gün görüşürüz. Bugün deneyimizin son günündeyiz. Bugün toplam yedi gün oldu ve yedi günde bakalım Instagram'da kaç takipçi, YouTube'da kaç takipçi olduk. Bugün attığımız video iki yüz kırk iki izlendi. Toplam otuz beş takipçiye ulaştık. YouTube'da toplamda yüz otuz beş abone olduk. Tam yedi günde. Yani ilk attığımız video iki bin, sonraki dört, yedi bin, sonraki iki bin üç yüz, sonraki üç bin iki yüz, sonraki bin sekiz yüz, sonraki yedi yüz otuz dokuz ve bugün attığımız video yedi yüz altmış yedi izlenmiş arkadaşlar. Hızlı bir büyüdü. Yani insanların duygularını sömürerek yüz otuz beş abone olduk. Bu deneyi burada bitiriyorum. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.